Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulullah ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ve sellem. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bulugul Meram adlı Hafız İbni Hacer el-Eskalani'nin kaleme aldığı eserin şerhi açıklaması olan Subulü Selam'ın Türkçe tercümesi, Ahmet Hoca'nın yaptığı tercümeyi okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabında dört yüz yedi nolu e, hadis-i şerif okuyoruz. Evet, vitir namazıyla ilgili bölümlerdeyiz. Van Talk İbni Ali Gale, Talk İbni Ali şöyle demiştir. Semiyetü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, şöyle derken işittim, şöyle diyorken işittim. La vitrani fileyle, bir gecede iki vitir olmaz. Revahu Ahmet ve Selase ve Sahahu İbn Hibban. Bunu e, İmam Ahmet ve üç Sünen kitabı Ebu Davud, Nesai ve Tirmizi rivayet etmiş ve İbn Hibban e, rahmetullahi aleyh de bunu sahih saymıştır. Tekrar okuyoruz. dört yüz yedi nolu hadis. Talk bin Ali radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bir gecede iki tane vitir olmaz derken işittim. Bu hadisi Ahmet'le üçler, yani üç Sünen kitabı rivayet etmiştir. İbn Hibban da sahih saymıştır. İşte bu hadis yeniden vitir kılınmayacağını delalet eder. Vitirden sonra nafile kılan istediği kadar çift rekat nafile kılabilecek. Ancak bu zahir hale göre böyledir. Yoksa birinci vitrine bir rekat eklemek suretiyle onu çift yaptıysa onun hakkında vitir kalmamıştır. Böylesinin vitir namazını e, son, sonunda vitir namazının sonunda e, kılacak tek rekattır. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh bu mesele sorulmuş ve şöyle demiştir. Sabah olacağından veya uyanamay- uyanacağından korkmuyorsan vitrini çift yap, sonra da istediğin kadar namaz kıl, sonra vitir yap.
Evet, cevabını vermiştir. dört yüz yedi nolu hadis-i şerifte okumuş olduk. Ee, bu hadis-i şerifte bir gecede iki vitir olmaz diyerek, e, yani bir insan vitir namazı kılmışsa daha sonra nafile kılınca bir daha sonra sonu vitir olsun diye tekrar vitir e, kılmasının gerek olmadığı söylenmiş. Bu konuda açıklamalar yapılmıştır. Evet, e, bu başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.